İşte zihninizin kilidini açmak için 5 adımı. Adım 1. Kaygı ve strese kapılan çoğu insan çaresizce çözüm arayışındadır. Ancak Krishnamurti, arayışın gerginlik ve kaygı yarattığını buldu. Zihinsel huzuru ne kadar çok kovalarsanız, o kadar çok sizden kaçar. Tüm arayışları bırakıp sadece gözlemlemektir. Adım 2. Düşüncelerinizi analiz etmeyin. Onları yargılamayın. Onları değiştirmeye çalışmayın. Geçmiş bilginizi veya değişim isteğinizi hiçbir filtreden geçirmeden izleyin. Bu saf gözlem, yıllarca süren terapi veya meditasyondan daha fazla güce sahip. 3. Krishnamurti, kaygının sorun olmadığını, sorunun kaygıya ve içinde bulunduğumuz koşullara karşı gösterdiğimiz direnç olduğunu buldu. Korkularınızla yüzleşmeyi ve onlardan kaçmamayı başardığınızda, dikkat çekici bir şey gerçekleşir. Korku eriyip gider. Beyin araştırmaları artık şunu doğruluyor. Duyguları değiştirmeye çalışmadan doğrudan gözlemlemek, prefrontal korteksi harekete geçiriyor ve